Soğuk İstanbul akşamında bugün içimizi sıcacık edecek güzel bir oyun tanıtacağım sizlere. Biraz sonra canlı performansla sizlerle birlikte olacak. Yeni sıcacık bir oluşum. Çok tatlılar. Daha önce Tiyatro Kedi'nin Kimisi Ölü Ozanlar Derneği oyununda, değil mi?
Kibarlık Budalası'nda
Çamlıca'nın Üç Günü'nde, Kibarlık Budalası'nda sizlerle defalarca buluşturmuştum. Artık onlar kendi kanatlarıyla uçmaya başlamışlar. Tiyatro Peripeti.
Peripeti.
Tiyatro Peripeti olmuşlar. İsimleri bile çok tatlı. <laughs> Bugün de ilginç bir oyun sahneleyecekler. Dekorlar da ilginç. Biraz sonra görüntüde buluşturacağım ben size. Sevgili Efe Yeşilay, sen yazdın bunu.
Evet.
Yönetmenisin oyunun, arkadaşlarının lideri gibisin. Hadi bakalım nasıl bir yola çıktınız da arkandan herkes topladın.
Estağfurullah.
Neler yaşadınız, tiyatroyu kurdunuz. Bir de bu oyun neler anlatıyor bize? Komedi bir oyun mu? Neler yaşayacağız? Tek perde zannediyorum. Şöyle bir özet yapalım hadi.
Evet, tek perde. Tabii ki.
Bilgilendirelim sevgili tiyatro severleri.
Biz sizin de söz ettiğiniz gibi Tiyatro Kedi'de Hakan Altıner, Haldun Dormen, Göksel Kortay, Can Güzap hocalarımızla birlikte yıllarca vakit geçirdik.
Sevgilerimizi gönderiyoruz herkese.
Beraber oyunlarda görev aldık.
Aha.
Ve artık onlardan icazet alarak, onlardan el alarak, onların da izniyle kendi ekibimizi kurduk.
Ay ne güzel.
Kendi yolumuza başladık ama biz kendi yolumuza başladığımızdan beri de her zaman bizim yanımızdalar.
Hı. Evet.
Çok sağ olsunlar.
Mutlaka.
Hocalarımız gerçekten yerleri başka.
Mutlaka dünya tatlıları, onların yeri başka.
<chuckles> Evet.
Tabii benim için de aynı şekilde sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok öpüyorum onları.
Onların yeri başka gerçekten. Biz de adımızı Peripeti koyduk.
Hı hı.
Peripeti Aristoteles'in bir ortaya koyduğu bir tiyatro terimi diyebiliriz aslında.
Ne kadar anlamlı.
Baht dönüşü.
Bugünkü oyunun adı da özel.
<chuckles> Evet.
Hadi söyle bakalım bir. <laughs>
Baht dönüşü demek peripeti. Biz de dedik ki bahtımızın döndüğü, seyircimizle, her iletişim kurduğumuz seyircimizin de bahtı döndüğü gün olsun dedik.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Adımızı Peripeti koyduk ve ilk yetişkin oyunumuz Lorem Ipsum'la yolculuğumuza başladık.
Evet. Neden adı?
Lorem Ipsum bir tasarım ve matbaa yayın dünyasında kullanılan, onun için uydurulmuş bir kelime aslında.
Hı hı. Uydurmuş. Metin boşluğu gibi.
Metin boşluklarını doldurmak için.
Bir şey gelecek buraya gibi. <laughs>
Evet, evet. Biz de bu sanat dünyasındaki aslında boşluğu birazcık anlatıyoruz. Yani gençler üniversiteden mezun oldukları zaman kendilerini böyle rakamlardan, gösterişten, içi manadan arındırılmış bir dünyada buluyorlar kendilerini ve büyük bir bocalama yaşıyorlar.
Ha. Evet. Güzel. Hı hı.
Bunları hepimiz yaşadık.
Bunları ele aldı tabii ki.
O yüzden biz de bu dünyayı tiye alalım dedik.
Hı hı.
Biz bu dünyadaki antagonist karakterleriz.
Oh, harika. Bir absürt komedi gibi bir şey bu o zaman, değil mi?
Biz <chuckles> evet, absürt komedi.
Hı hı.
Biz zaten o yüzden özellikle dekorumuzu da, oyunumuzu da, aramızdaki ilişkileri de, evet, özellikle, evet.
Evet. Kitap, mitap, saksı kapı, çöp tencere, şurada bir şey var diyor.
<laughs> Özellikle özensiz, biz zaten birbirinden nefret eden bir ekibiz.
Allah aşkına yapmayın arkadaşlar ya.
Böyle bir yola çıktık dedik.
Dünyada hadi be.
Tam tersi aslında esasında.
Evet, aslında tam tersi.
Öyle bir ekip oynuyoruz.
Tam tersi
Tam tersi.
Aslında tam tersi ama sahnede tabii birbirimizden nefret eden bir ekibiz.
aslında. Ay evet.
Biz bu dünyayı topa tutuyoruz biraz.
Siz şöyle dört kişi oynuyorsunuz.
Popüler dünyayı.
Evet, arkadaşımız da
4 kişi oynuyoruz.
Arkadaşınız da sizin
tek.
Arkadaşımız da evet tasarımcımız, ışık ve ses tasarımlarımızı yapıyor.
destekçiniz. Hı hı. Evet.
Elimiz kolumuz.
İsimlerimizi de söyleyin mi şöyle bir baştan? İsim.
Arman Serkizyan,
Kübra Yeşilay.
Efe Yeşilay ismim.
Burcu Akyürek.
Hı hı.
Gökhan Dost.
Evet.
Evet buyurun, sizlerden de şey yapalım.
Harikasınız. Hadi kızlar bir konuşun bakalım.
<laughs> Kızlar bizim kıymetlilerimiz.
Eğleniyorsunuz büyük ihtimalle oynarken değil mi?
Biz zaten çok çok eskiden arkadaş olduğumuz için hem beraber çok eğleniyoruz.
Provalar güzel geçmiştir.
Beraber bir şey yaratmaktan çok keyif alıyoruz. Sahne üstünde ne kadar zıt karakterleri ya da birbirinden uzak insanları canlandırsak da aslında bir mimiğimizden birbirimizi çok iyi anlayacak bir halde olduğumuz için bu hem oyunumuza yansıyor hem seyircimize yansıyor.
O yüzden bir aradasınız zaten. Enerjiniz tutmuş ki. Hı hı.
Gerçekten hani bu oyunda izleyiciler çok büyük bir sıcaklıkta hissediyorlar aynı anda.
Mutlaka, mutlaka.
O tezatlığın içinde büyük bir sıcaklıkta hissediyorlar.
Hı hı.
Bu da bizim gururumuz gibi diyeyim yani.
Kendiniz
<chuckles>
Tabii. Ya 10 senedir beraberiz zaten.
sıcacıksınız zaten arkadaşlar.
Evet.
Harika, evet.
Ki hani izleyiciler de şöyle bir yorum yapıyor genelde.
Hı hı.
Ya siz gerçekte de birbirinize çok düşkünsünüz galiba. Çok seviyorsunuz herhalde.
Mutlaka. <laughs> Mutlaka.
Öyle bir enerji geliyor.
O yüzden birlikte deyin.
Evet.
Ama şu an heyecanımızdan daha yeni başladığımız için henüz tadını çıkaramadık.
Evet. Değil mi?
Eğlenme aşamasına
Daha yeni oyun. Kaçıncı?
Eğlenceli.
geçemedik.
Efe kaçıncı?
Biraz zamana ihtiyacımız var.
Bugün 7. temsilimiz oluyor.
Bugün 7.
Evet.
temsil.
Evet.
Doğru değil
Evet.
Evet.
mi?
Galalarında davet etmişlerdi sağ olsunlar ama başka bir oyunla çakışmıştı.
Evet.
Ben gelememiştim. Kısmet bugüneymiş. Arkadaşlar Cihangir Atölye sahnedeyim. Bugün ilk kez geldim ben buraya. Tatavla sahnenin çaprazında. Bugün ilk kez. Bundan sonra burada da çekimler yapıp sizlere ileteceğim. Benim için bir keşif oldu bugün. Navigasyonla geldim. Güzel bir yer. Yaklaşık kaç? 100 kişi.
100 kişi.
Evet.
Hı hı.
100 kişilik bir salon, sıcak bir cep sahne burası da. Hemen Tatavla sahnenin çaprazı. Evet.
Evet.
Yolunuz açık olsun diye ilave var mı?
Çok teşekkür ederiz.
Yok, çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Sizleri de gördüğümüzde çok mutlu olduk.
Rica ederim. Bol alkışlarınız olsun diyeyim.
Çok sağ olun.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Peripeti Tiyatro inşallah güzel güzel şeyler yapıp bizlerle paylaşır. Yıllar boyu birlikte oluruz. Ben de sizin sesiniz olurum, duyururum sanatseverleri. Duymaktan ben zaten mutlu oldum. Böyle bir oluşum. Davetiniz için de teşekkür ederim. Dediğim gibi yolunuz açık olsun. Her zaman yanınızdayım. Alkışlarınız, gişeleriniz bol olsun diye.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi ki
Yıllardır
Çok sağ olun.
varsınız.
Tabii ki her zaman.
yanımızdasınız sahiden. İyi ki varsınız. Çok kıymetlisiniz siz bizler için.
Canımsınız.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Biraz sonra canlı performanslar sizlerle ayrılmayın. Yarın da başka bir sanat etkinliğinde görüşmek üzere.
Yeni de ben yaptım. Size muhteşem bir oyun izletmeden önce. Duygular! Duygular! Mutluluk! Öfke!
Öfke!
Bu güzel dünyanın ışığını ilk kez 1857 yılında gördüm. Amerika'nın nezih şehirlerinden Boston'da Julian West adıyla dünyaya geldim. Eğitimli, başarılı ve hırslı biriyim. Yoksulun ilişkisini ve çarkların nasıl...
Çarklar!
Gibi düşünün. Bu arabanın sürücüsü yoksulluk ve açlıktı. Kemikleri yokuşlu, tozlu, çamurlu bu yolda arabayı çekmekten başka bir çaresi yok. Arabanın üstünde de bir yığın insan olurdu. Yolun tozundan, çamurundan uzak, manzaranın ve güzel havanın tadını çıkarıyorlar.
Oh, mis gibi kır havası.
Arada arabayı çeken takımı da çekiştirmeyi ihmal etmezler.
Bunların ülkemize geldiği ilk zamanlar her şey yolundaydı. Ay arabalar daha hızlıydı.
İşte bir işçi yerine fazla alıştırmamak lazım. Sonra böyle kanun hızıyla düşeriz yola.
Ne kadar iyi niyetli insanlarsınız. Bu armağanınız karşısında daha hızlı gitmek mecburiyetinde kaldım.
Neyse ki arabayı terk edip bize baş kaldırarak adalet isteyecek bir eylemi akıl edemiyor.
Efendim abla bana...
Ben Deniz de bu arabadaki geleceğime dair çok güzel eylemler içerisindeyim. Benim gibi eğitimli ve zengin bir ailenin kızı olan Edith'le nişanlanarak arabadaki koltuğuma adeta çivi çakacağım. Güzeller güzeli, nazik, iyi kalpli, dört dörtlük biridir benim nişanlım.
Çok heyecanlı. Seni gerçekten çok seviyor. Ama heyecanlanıyor da tabii. Ailelerimizin servetleri birleşiyor neticede. Gibi 3+1 evde oturamayız ya. Giysi odası da olsun. Onu da söyledin değil mi?
Canım benim. Bunları düşünerek kendini yoruyorsun.
Ev.
Ev, ev. Abi senin ev biz yapamıyor. Biz önce grev sonra ev.
Abi biz aileye sendik grev.
Grev.
Ne? Bir sınırı var yani. Gerek var mı böyle hareketlere? Griv mriv abuk subuk ya.
Sen de çok haklısın. Evet. Doğru düzgün prova yapamadık. Bu oyunu bir atlatalım. Tekrar sahnelerin üzerinden geçeriz. Yeniden provize ederiz. Sen merak etme.
Revize o canım.
Tamam canım. Revize de yaparız. Revize de yaparız.
Of.
Uyduruyor beceriksiz.
Bu işte bu seslere de. Ne haliniz varsa görün demek lazım. Hayır. Sen hiç işçi olarak çalıştın mı?
Evet, burada. Hem de 20 yıldır.
Ama sen bu evin uşağısın. Ben hiç işçi olarak çalıştın mı diye sordum.
İyi günler Bay West. Ben Doktor Hipnoz. Doktor Hipnoz.